Günaydın. Verda Hanım'la mı görüşüyorum?
Buyurun.
Ben Moon Gym'den Caner Akdağ.
Evet.
Biz salonumuzda profesyonel dans eğitimi de veriyoruz. Eğitmen ihtiyacımız var. Onun için aradık sizi. Şu anda çalıştığınız herhangi bir yer var mı acaba?
Yo, çalışmıyorum. Aslında ben de bir iş arıyordum.
Tamam, güzel. O zaman sizinle görüşebilir miyiz?
Tabii, çok sevinirim. Ne zaman geleyim ben?
Akşama kadar buradayım ben. Dilerseniz bekliyorum.
Teşekkür ederim. Benim sizle müracaatım var mıydı?
YouTube kanalınızdan ulaştım ben size.
Anladım, tamam. O zaman ben bugün gelirim. Bir konum atabilir misiniz bana? İyi günler. Müsait bir yerde inebilir miyim? Pardon.
Bizim şartlarımız da bunlar. Sizin için de uygunsa yarın akşam başlayabilirsiniz.
Benim için uygun.
O zaman ben aylık programı vereyim size. Zaman zaman özel ders almak isteyenler olabiliyor. Daha sonra sizinle birlikte tekrar programın üstünden bir geçeriz. Yani düzenleme yaparız.
Tamam, tabii.
Hayırlı olsun o zaman.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler. Of, yine mi ya?
Görüştük, anlaştık Efe Bey. Yarın başlayacak. Rica ederim. İyi günler.
Yaban arısı. Hoş geldin, gel.
Yok, girmeyeceğim. Aslında şu an sana çok kızgın olmam lazım ama
Kıyamıyorsun değil mi?
benim için yaptıklarından sonra kabalık etmek istemiyorum.
Yok ya, kim olsa o adamı alt ederdi.
Bunu biliyorum. Ama bugün gittiğim iş görüşmesini senin ayarladığını da biliyorum. İşime burnunu sokmasan daha iyi olur. Çünkü ben kendi başımın çaresine bakabilirim. Zaten bir sürü yere CV bırakmıştım.
Ne olacak, görüşmüş olduk işte. Gel hadi içeri.
Yok, ben bunu söylemek için gelmiştim.
Ha. Telefonla da arayabilirdin. Ya da mesaj atabilirdin, ne bileyim.
Evet ama ben o gün atkımı unuttum, onu almak için geldim aslında.
Ha, beni özlediğin için gelmedin yani.
Hayır canım, Allah Allah, ne alakası var ya?
Bir dakika, bir bak gözlerimin içine, öyle söyle. Özlemedim de.
Efe, atkımı verir misin?
Ben seni çok özledim.
Efe lütfen atkımı verir misin?
Yok atkın ya, gel bak.
He, oraya koymuştum sandalyenin üstünde, çok eminim.
Gerçekten görmüyorum. Gel bak kendin.
Belki yere düşmüştür. Lütfen atkımı verir misin?
Gel bak. Kendin bak. Gel.
Tamam. Yoksa yok.
Tamam ben bakarım. Bulursam haber veririm sana, gelirsin yine almaya.
Deli.